Selamlar YouTube.
Evet arkadaşlar. Bursa'ya gidiyoruz.
Babamız niye yok?
Günaydın. Günaydın.
Günaydın.
Günaydın.
Sen beri bekliyorum diyebilirim.
Kaçta kalktık?
5'te kalktım ben.
Evet, ben de 5.30'da kalktım. Ben de gezmek için uykumuzdan fedakarlık ettik. Şimdi İdo'dayız.
Fırtına varmış. Batacağımıza inanan arkadaşlar var.
Yüzerek gideriz ya.
Ben inanmıyorum.
Yüzerek gideriz.
Batmayacağız.
Ben iPad almadım zaten. Ben telefonum var sadece.
<laughs> iPad'i almadı.
Kafamın üzerine koyarım, yüzerim giderim ben.
iPad'im bir şey olmadı. Kafamın üzeri.
Evet, geldik. Çıkıyoruz şimdi.
Merhabalar efendim. Bursa'ya gelmişiz. Bursa mı? Neresi burası?
Geldik.
Yalova değil mi bura?
Yalova'dayız şu an. Yalova'dayız.
Yalova şehir.
Daha bir saat yolumuz var.
Bunlara yazarlar genelde burada var mı diye.
Şimdi kahvaltımız bitti.
Yazıyorlar ama.
Ne diyeceğiz? Deniz deniz deniz. Tanıyacak mıyız denizi?
İznik Müzesi'ndeyiz. Evet. Şimdi gezeceğiz.
Resim çizerim diyor. Ya bir kamerayı çevir, ona sor evdeki resimleri.
Sanat mı?
Çiziyor.
Çiziyor. <laughs> Çiziyor.
Açıklayıcı oldu.
Göre fazla sanırım ya.
Tiyatroya geldik, antik. Bizans'tan kalma. Ya. <laughs> Şöyle. Şimdi burada bir tane cami var, onu gezecek galiba. Arkadaşlar 30. Camimizi gezmeye gidiyoruz. Çok cami var burada. Çünkü burası tarih.
Aynı bölgede niye 3 cami var Zeynep?
Hayalimdeki şey biraz böyle anlatıp gezmekti ama bilgim yok maalesef. Anlatamayacağım size. Kusura bakmayın.
Selamlaşıldı.
Tamam. Ha. Ding ding.
Ya Zeynep antrenmanlı değil.
Bir yumruk atsanız mı? Sağ direk. Sağ direk.
Evren ama salla bizi.
Yo. <laughs> Yo.
Evet arkadaşlar, yemek yemeye gelmedik. Tatlı için mola yani, öğlen arası. Ben tatlı yiyeceğim. Bu arkadaşlar da kahve bağımlısı.
Americano.
Americano.
Onlar da kahve içecek.
Sen çekiyor.
Bir tane Gürkan'ı çek. Gerçek gurme işte. Çikolatayı çok seviyor.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğe geldik. Bu kadar.
Var bir de.
Yemeğe geldik işte.
Bu fena bir motiveyiz bu vlogu yapmak için. Burada İznik'e geldik, Bursa'ya geldik, mükemmel yerlerdeyiz
Harbi şehir dışına çık.
Bir şey mi?
falan. Buraya gelmemiz gerçekten bir konuşma sürdü yani.
Teşekkür ederim.
Dedik ki gidelim ve geldik. Çok mutluyuz.
Arkadaşlar şimdi yemek yedik.
Hala yiyorum.
Bade hala her zaman böyle oluyor. Geçen videodan hatırlayanlar varsa. <laughs> İzlediyseniz. Neyse işte Bade yine hamburgerini en son bitiren oydu. Hala yemek yiyor öyle. Biz geldik. Biz geldik, kalk.
Manevra alışı rezil.
Yataklarını serdik. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin dolaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma.
Yüzyıllardan kalma.
Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Şimdi yarın buradan otobüse binip Bursa'ya gideceğiz.
Aynen.
Gürkan ve Evren'in yanına. Onlar gittiler, otobüse binip Bursa'ya gittiler. Evren'de kalacaklar.
Biz de Zeynep'le kalacağız. Biz İznik'teyiz.
Biz de kalacağız.
Bugün fena bir İznik gezisi yaptık.
Evet.
Yap.
Bade'yi bırakıp şimdi patlamış mısır almaya gidiyoruz. Patlamış mısır değil.
Koruyorum.
<laughs> Mısır alıp evde patlatacağız. Evet, burası bakliyat yerine geldi.
Olmadı.
Ah, burada.
Evet.
15 lira mı? Ne? Şu 15 lira. Şaka mı?
İnanılmaz.
Çok mu dandik acaba?
Ay değildir ya. Ne olabilir patlatmamak için mısır yani? Bir kere patlatacağız.
Patlatabilir miyiz? Patlatmayı biliyor musunuz? Zeytinyağı dökeceğiz, tuz dökeceğiz. Tamam. İnternetten patlamış mısır nasıl patlatılır diye bakarız artık. Bade ne kadar olabilir sence? Ne kadar aldık bunu?
Tahmin et kaç TL? Çok mu pahalı?
Hayır, tahmin et.
100 lira.
15 lira.
15 lira verdik.
<laughs> Sen patlamış mısır nasıl yapılır biliyor musun?
Kanka yağı koyuyorsun, patlamış mısır koyuyorsun, patlıyor. Salak mısın?
Ama beni o kadar küçümsedi ki. Kanka yağ koyacağız, patlamış mısır.
Tuz koyacağız bir de. Hani daha çok komplike etmek istersin.
Zıpla. Raki zıpla. <laughs> Yapboz yapmaya başladık. Pes edene kadar yapacağız galiba ve ben çok sıkıldım.
Maksimum 5 dakika bence. Birazdan
Bir de kutu oyunlarımız var. Şu kutu oyunlar. Kutu oyunlar. Ve mısır patlattık.
yatırarak sizi izleyeceğim. Hayır, gidemezsin ya. Şurada yapsam.
Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Birazdan otobüse bineceğiz ve Bursa'ya gideceğiz. Şu an otobüsün kalkış şeyini bekliyoruz. 10 dakikamız var.
Evet, Evren ve Gürkan'ın ayağına gidiyoruz.
Evet.
Sanki onlar bizim ayağımızdan gitmemiş gibi.
Aynen. Babam geldi.
Pazarın takısı da pahalıymış yani.
Evet ya.
Böyle dolu dolu alışveriş yapamayacağız.
Evet yap.
Bari düzgün takaydım.
Şimdi Kozahan'dayız. Hala.
Kozan'dayız. Kozan'ın üstü... Dur anlatacağım Kozan'ı. Kozan'ın üstü böyle alışveriş yeri gibi. Yani dört bir tarafı böyle ipek şallarla falan dolu dükkanlar var. Altı da böyle tatlı bir çay ocağı gibi. Her yer çay ocağı. Evren size Kozan'ı tanıtacak.
Merhabalar. Şimdi burası Bursa'nın tarihi Kozan arkadaşlar. Burası 2000'li yılların başında Queen Elizabeth tarafından ziyaret ediliyor. Geliyor burada bir kahve çay içiyor. Ondan sonra bir fularını, çarşafını alıyor gidiyor. Çok güzel bir yer bak böyle. Öyle yani.
Çenemle benim çenelerimizin yarısı var.
Arkadaşlar görünmüyorsunuz.
Ne oğlum?
Bir tek ben varım.
Abi nereye girelim artık?
Ah.
Tamam bak şu an görünüyoruz.
Hatta.
Teşekkürler.
0
Ne bu ülke mi bunlar?
Kocaman bir ada yani.
Adamı.
Adamı.
Sen ne anlatıyorsun baba?
Ha Hawaii kanka.
Senin coğrafya bilgisi sıfır.
Hawaii. Hawaii.
Bir şey söyleyeceğim. Savut.
O kadar farkını da biliyorsanız siz gerçekten manyak.
Herkes oha, oha sen.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Kuzey'in internet erişimi yok.
Yani bunu sakın yayınlama.
Sakın bunu kes kes kes.
Burayı kes baba, kes videoyu kes.
Kes dur.
Video bitti.
Kapat bir daha. Evet efendim, tarihi kapalı çarşımız gördüğünüz gibi mevcuttur.
Orhan Gazi ve Osman Gazi'yi ziyaret ettik.
Direkt dağa çıkmış.
Size saat kulesini göstereyim.
Bursa manzarası, türbeler, her yeri gezdik. Evren bize her yeri gezdirdi. Evren bizim tur rehberimiz Bursa. Ona teşekkür ediyoruz. Gidiyor. <laughs>
İskender yemeye gidiyoruz. Acıkmış bu ekip.
Bir daha mı çekiyor? Anlamadım. Güzel bir şeydir yani. Yağı dökmeden önce topla.
Biraz bol olsun.
Acıktım.
Otobüse bineceğiz şimdi. Birazdan gideriz. Saat şu an 6.30'a mı geliyor?
Dur bir bakıyoruz da bakamıyoruz.
Evet. 6.30'a geliyor.
Dünyanın en ıssız sokağından geçiyoruz. Kalabalık olmasaydık yemişlerdi bizi burada.
Sokağa çek.
Ve bayağıdır geliyoruz şu aralardan falan.
Gürkan'ı arkamızdan yürütüyoruz. Devam edelim. Gürkan gel. <laughs>
Neyse öyle işte. Terminale gidiyoruz şu an. Otobüsümüze gidiyoruz. Umarım geç kalmamışızdır. Otobüse bindik.
Böyle işte Eskişehir'e falan gittiğimizde de yine o pozu ve o aynı.
Çok yolumuz var. Ben otobüsten indikten sonra da 2 saat yolum var. Şimdi de kaç saat yolumuz var? 2 mi?
1 saat 15 dakika. Bizim İstanbul içi yolumuz daha uzun.
Niye bu kadar şaşırdın?
Saat 10.30 ve metrodayız. Yani otobüsten yeni indik. Metrodayız. Tam olarak 2 saat yolum var benim.